Evet dostlar, herkese merhabalar. Yeni bir videoyla daha sizlerleyim. Engelsiz Macintosh kanalından bugün bir yeni video daha karar verdim çekmeye. Bu videomuzun konusu bir hayli ilginç aslında. Mac ile ilgili ama bu videomuzun konusu şöyle. Siz Mac'i aldınız. Burada Mac'in kurulumunu yaptınız ama Apple kimliğinizi girmediniz. Yani Apple kimliği olmadan bu Mac'i kullanacaksınız. Ama hariç uygulama da indirmeyeceksiniz. Yani web siteleri kaynaklarından da hiç uygulama indirmeyeceksiniz. Ne kadar verimli kullanabilirsiniz? Yani Mac'in kendi uygulamaları sizlere ne kadar verim sağlıyor? Ya da sizlerin ne kadar ihtiyacını görüyor arkadaşlar. Buradan pardon.
Macintosh HD disk bölümü. Macintosh HD disk bölümü.
Buradan
Ses, gel, hız, %70, %70, %65, yüzde kapatılıyor. Macintosh, Macintosh.
Evet arkadaşlar, burada tabi Sequoia sürümümüz var. MacBook Air'den çekiyorum. Diğer Mac'te Apple kimliğim var. Yani diğer Mac'i iki sisteme ayırdım. Hem macOS hem Tahoe. İkisinde de Apple kimliğim girili. O yüzden bu MacBook Air'da hiç Apple kimliği girmedim bu videoyu yapabilmek için. Şimdi burada Mac'in sadece kendi uygulamaları var arkadaşlar. Yani Mac'le beraber gelen uygulamalar var. Bunlar bize Apple kimliği girmeden ne kadar yeterli oluyor bir bakalım.
Dak. Launchpad 2.24. Menü 32.
Burada 32 tane uygulamamız var ama kendi izlenceleri de var. Ne kadar yetecek burada bize uygulama?
Anımsatıcılar.
Şimdi burada uygulamaların tek tek açıklamalarını, tabi bildiğim uygulamaların açıklamalarını söyleyeceğim. Anımsatıcılar, bildiğiniz üzere anımsatıcı oluyorsunuz. Mesela markete gideceksiniz. Bugün liste hazırlıyorsunuz anımsatıcıda. Bunu diyorsunuz ki yarın bana hatırlat. İşte yarın peynir, zeytin, üzüm, domates, salatalık şunu bunu alacağım. Yarın saat 10'da bana bunu hatırlat. Bu uygulama bu işi görüyor. Burada devam ediyorum arkadaşlar.
App Store.
App Store bildiğimiz gibi bunu saymıyoruz şimdiden. Çünkü bunu Apple kimliği girmeden kullanamıyoruz arkadaşlar. Apple kimliğimiz olmadan ister ücretsiz uygulama da indirsek bunu kullanamıyoruz. Devam ediyorum.
Borsa.
Borsa, bu da Apple'ın borsa hisselerini gösteren bir uygulama. Apple'ın mesela diğer şirketlerle ilgili borsa hisselerini gösteren bir uygulama.
Bakalım. Yani bu bize pek yararlı olmayacak. Bakalım içinden yararlı olanlar çıkacak mı?
Bul.
Bul. Burada işte bunu da aslında yeterli bir şekilde kullanamayacağız. Belki haritaları şöyle böyle kullanırız ama mesela aygıtlarımızı bunu kullanamayız. Çünkü neden? Apple kimliğimiz eşlenmediği için, Apple kimliğimiz girilmediği için başka cihazlarımızı bulamayacağız arkadaşlar. Devam edelim.
Diğer alt menü.
Burada izlenceler var. Bu izlencelere sonra gireceğim.
Ev.
Ev. Yani burada Apple'ın ev uygulamasını yönetebiliyorsunuz.
Konuşma sesi kapalı.
Bir dakika.
Konuşma sesi açık.
Yani burada Apple ev uygulamaları Apple kimliği girmeden sanırım bu da kullanılamıyor diye biliyorum.
FaceTime.
Evet, FaceTime'i hiç kullanamıyoruz arkadaşlar. Çünkü FaceTime hesabında mesela iCloud olmadan, Apple kimliği girmeden FaceTime'ı da kullanamıyoruz. Devam edelim. Yani burada birkaç tane uygulama Apple kimliğine girmeden çöp oldu arkadaşlar.
Fotoğraflar.
Fotoğraflar şöyle böyle kullanırsınız. Evet. Mesela iPhone'dan fotoğrafı atıp kullanabilirsiniz. Buradan AirDrop ayarlarına girip aygıtlar, yani alışveriş herkesten, AirDrop alma herkesten seçip iPhone'dan öyle girebiliyorsunuz. Ama eğer Apple kimliğiniz girilmiş olsaydı buna, yani benim Apple kimliğim buna da girilmiş olsaydı ben iPhone'umdan direkt MacBook Air'i seçip, yani kendi MacBook Air'imi seçip girecektim. Ama Apple kimliği girmediğim için buradan MacBook Air'imden ayarını yapmam lazım. İşte AirDrop alma herkes olarak yapmam lazım ki buradan tanıyacak.
Freeform.
Freeform bir pano uygulaması. Evet, yani erişilebilir olarak bazı konularda yeterli olmasa da bazı erişilebilir olarak yeterli olmasa da arkadaşlar, yani pano hazırlayabiliyoruz. Sadece Apple kimliğimizi girmeden bu panoyu kimseyle paylaşamıyoruz. Mesela diğer Apple kimliği olan bilgisayarlarla paylaşamıyoruz.
Harita.
Harita verilerini şöyle böyle bulabiliyoruz ama bilgisayarda çok işimize yaramıyor gibi. Yani çok haritadan daha önemli ihtiyaçlar var.
Hava durumu.
Hava durumu uygulamasını kullanabiliyoruz konum itibariyle. Hava durumu, yani Mac'imizin konumu açık olduğunda Bulunduğumuz konumun sıcaklık derecelerini öğrenebiliyoruz.
Hesap makinesi.
Hesap makinesini de şöyle böyle kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yani Mac olmadan, Mac diyorum, Apple kimliği olmadan hesap makinesini kullanabiliyoruz.
iPhone yansıtma.
iPhone yansıtma sanırım, bir gireyim bakalım.
Uygulama, iPhone yansıtma, bağlan, düğme, giriş yap, düğme, sürdürmek için iCloud'a giriş yapın.
Evet, burada iCloud'a giriş yapın diyor arkadaşlar.
Finder, masaüstü, App, durum ve kaydı durdur.
Burada
Finder, masaüstü,
iCloud'a giriş yapmamızı öneriyor arkadaşlar.
Dock. Launchpad, Main iPhone yansıtma.
En son iPhone yansıtmada kalmıştık. Yani bu da çöp oldu. Apple kimliğimizi girmeden.
Kişiler.
Kişiler uygulamamızı, evet, buradan kafamıza göre kişi ekleyip kullanabiliriz ama bir hesap oturumu açmadan, bir şey yapmadan kişilerimizi buradan yönetemeyiz arkadaşlar. Ha, mail hesabı açarsak belki hani mail hesabımızı, Google Mail hesabımızı girersek mail uygulamasına buradan kişilerimizi de görebiliriz arkadaşlar.
Kitaplar.
Kitaplar, evet, belki iCloud'dan kitap satın alamayız. Zaten kitapların birçoğu İngilizce ama mesela herhangi bir Türkçe kitabın olduğunu da varsaysak iCloud'dan ücretli ya da ücretsiz kitap indiremeyiz. Çünkü niye? iCloud'a giriş yapmadığımız için. Apple kimliğimize giriş yapmadığımız için.
Mail.
Mail uygulamasını kullanabiliriz arkadaşlar. Çok rahat. Mesela Gmail hesabımızı ekleyebilirim. Hotmail hesabımızı ya da Outlook hesabımızı ekleyip Microsoft olsun, Google olsun, Yahoo olsun, bunları ekleyip kullanabiliyoruz arkadaşlar. Apple kimliği olmadan bunlar sorunsuz, mail uygulamamız sorunsuz çalışıyor. Mesela burada
Finder, masaüstü, mail, mail, yardım, düğme, yeni hesap türleri, tablo, bir mail hesabı sağlayıcısı seçin. Yeni hesap, Exchange Radyo düğme, iCloud Radyo düğme, X, Google Radyo düğmesi, logo kullanılabilir eylem yok.
burada Google hesabı ekleyebiliyorsunuz.
Şunu yardım, düğme, çık, düğme. Finder, masaüstü.
Şimdi burada tekrar
Dock. Mail 32, mail, mesajlar.
mesajlar. Mesajlar da kullanamıyoruz arkadaşlar. Neden? Apple hesabımıza giriş yapmamız lazım. Apple hesabına giriş yapmadan bunu da kullanamıyoruz.
Müzik.
Müzik. Müzik, evet. Eğer Apple Müzik abonesiyseniz bunu da kullanamıyorsunuz. Çünkü neden? Apple kimliğimiz yok. Yani bu şimdi burada Apple kimliği olmadan ne yapabiliyoruz arkadaşlar?
Müziği şöyle kullanırız. Eğer hariç müzikleriniz, MP3'leriniz varsa o zaman müziği kullanabilirsiniz. Müzik uygulamasını bunun içine atıp kullanabilirsiniz. Hariç uygulamadaki müziklerde ama tabi her zaman kolaylık sağlamayabiliyor. Bunu biraz sonra bahsedeceğim.
Notlar.
Notlar. Evet, not yazabiliyor musunuz? Yazıyorsunuz. Ama iCloud hesabınızı girdiğiniz zaman notlar iCloud'ınızla eşleniyor ve diğer aygıtlardan da o buradaki yazdığınız nota iPad'den, iPhone'dan, iPhone'daki yazdığınız nota da Mac'ten erişebiliyorsunuz. Ama iCloud hesabı girmediğiniz zaman notlar sadece Mac'te kalıyor.
Oyunlar alt menü.
Oyunlar, oyun oynamıyoruz ama sanırım oyun oynayanlar için Game Center hesabı falan filan olması gerekiyor. Bunun için de iCloud gerekli.
Parolalar.
Parolalar, evet, parolaları kullanabilirsiniz ama iCloud'da anahtar zinciri oluşturmazsanız parolalarınız sadece Mac'te kalır. Mesela buradan parola dosyası yüklersiniz, sadece Mac'inizde kalır. iCloud anahtar zinciri oluşmaz eğer iCloud kimliği girmezseniz.
Photobooth.
Photobooth işte fotoğrafları bir araya getirerek video çekme, fotoğraf çekme. Yani bunun özelliği bu.
Podcast'ler.
Podcast'ler, evet, podcast'ler de sanırım dinlenmiyor. Bir bakalım.
Finder, masaüstü, Mac'in podcast'ler, milyonlarca Apple Pod, sürdür, sürdür, Apple Podcast, Apple kişi, sürdür, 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 düğme, kenar çubuğu, koleks, düşey ayırı, denetim çubuğu, grup, koleksiyon.
Burada.
Şunun eylemler var. Öne çıkan, Erman, öne çıkan, Ayşe ve Cemal, öne çıkan, Erman ve Caner ellerinden geldiğince anlatıyor.
Burada bakalım.
Öne çıkan, resim, görüntü, bildiğin karnaval, düğme, 4.1, her hafta bir, daha fazla, en son bölüm, takip et, düğme, daha fazla, düğme, bölümler, düğme, 1 Ağustos, ikili, 18 Temmuz, sürü, 1 Ağustos, ikililer, 23, şu an çalınan, 1 Ağustos.
Evet.
Çık, podcastler.
Evet.
Eylemler var. Macintosh
Dediğim gibi arkadaşlar burada hemen müzik girdiği anda hemen çıktım. Çünkü neden? Oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Podcast'ler de rahat oynatabiliyorsunuz. Bu da güzel. Ama sadece abone olamıyorsunuz. Takip edemiyorsunuz. Çünkü neden? Apple kimliğiniz girilmemiş.
Dock. Launchpad, Menu, parolalar, Photobooth, podcastler.
Bunlara geldik.
Saat.
Saat. Saat uygulamasında alarm ayarlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmadan.
Alarm ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada ben size Mac'i tamamen kapalı kutu olarak nasıl kullanırsınız onu anlatmaya çalışıyorum. Bu birinci ayağı.
Safari.
Safari buradan kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Safari web tarayıcısı. Adamlar Apple kimliği girmezsen diyor ki sana web tarayıcısında koydum. İstediğin gibi kullan. Kullanabildiğin kadar kullan. Yani istediğin yere istediğin şekilde gir. Ama yerimlerine, geçmişlerine, geçmiş yerimleri bölümlerine diğer aygıtlardan ulaşamazsın. Çünkü neden? Apple kimliğimi girmedim.
Sesli notlar.
Sesli notlar. Evet, bildiğimiz gibi ses kaydettiğimiz bir uygulama. Ama Apple hesabınızı girmezsek sesli notlarım sadece Mac'imde kalıyor. Ama Apple hesabımı girersem diğer iCloud'la eş zamanladığı için iPhone'umda da iPad'imde de ben bunu görebiliyorum.
Siri.
Siri zaten gene kullanabiliyorum. Şu uygulamayı aç, şu uygulamayı kapat. Bunda bir sorun yok arkadaşlar.
Sistem ayarları.
Sistem ayarlarını da bir şekil yönetebiliyorum. Tabi Apple hesabı hariç diğer şeyleri, diğer ayarları sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde yönetebiliyoruz.
Takvim.
Takvim. Burada takvim etkinliği de oluşturulabilir ama dediğim gibi iCloud takvimi kullanmak lazım. Burada takvime giriyorum.
File. Takvim bildirim. Sürdür. Takvim. Sürdür. Takvim. Pencere. Düşey ayırıcı. Araç çubuğu. Düş Eylül 2025. Düşey ayır. Düşey ayır. Düşey ayır. Eylül 2025. Düş araç çubuğu. Gelen kutusu. Takvim. Radyo. Gelen etkinlik. Gün. Radyo. Etkinlik ekle. Düğme. Yeni bir hız.
Burada mesela
Şunun için. Yeni bir hızlı etkinlik. Cuma akşamı saat 7'de sinema. Hızlı etkinlik yarat. Yeni anımsatıcı. Düğme.
gibi
Yeni etkinlik. Yeni etkinlik. Düğme. Üstü öğe. Etkinlik ekle.
burada etkinlik de ekleyebiliyorsunuz. Aynı mesela
Arama metni alanı. Ara. Şum düşey ayırıcı. Eylül 2025. Finder.
bu şekilde ekleyebiliyorsunuz.
Dak. Menü 32 Ö takvim. TV.
Evet, TV uygulaması. Burada TV uygulamasına giriş yapmanız lazım. Neden? Çünkü TV uygulamasından film indirip satın alabilmek için bunlara giriş yapmanız lazım arkadaşlar. Bu şekil.
Find.
Mesela
TV, TV, sürdür, kişi, sürdür, kenar çubuğu, tab, Apple hesabı, app düşey ayır. Düşey ayır. Şimdi popüler, bölüm, kült klasik, şimdi pop, kült klasik, şu, Ridgemont listesinde, John Malkovich olmak, düğme.
gibi. Bunları Apple hesabı diyor mesela.
Finder.
Apple hesabı olmadan kullanamıyoruz mesela TV hesabını.
Dak. Menü.
Çünkü neden? Film satın almamız ya da kiralamamız gerektiği için bu da Apple hesabı olmadan olmuyor.
TV.
Doktan çıkar. Göster.
Burada bu kadar arkadaşlar. Bir de izlencelerimize bakalım.
Diğer alt menü. Automator. AirPort izlencesi.
Bunun ne olduğunu tam keşfedemedim. Bir şey AirPods kapsül falan bağlayabilirsiniz diyor.
Automator.
Automator, burada iş akışlarınızı oluşturabilirsiniz. Sıkıntı olmadan.
Betik düzenleyici.
Burada betik düzenleyiciyi de kullanabilirsiniz. Çok rahat.
Bluetooth dosya alışverişi.
Bunu tam kullanamadım. iPhone'la kullanmayı denedim, beceremedim.
ColorSync izlencesi.
Bunları geçiyorum.
Disk izlencesi.
Disk izlencesini çok rahat kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Ekran paylaşma.
Ekran paylaşmayı da diğer Mac'lerde bir şekilde kullanabilirsiniz.
Ekran resmi.
Evet, ekran kaydı da alabilirsiniz. Ekran resmi çekebilirsiniz.
Etkinlik monitörü.
Etkinlik monitörde Windows'taki kaynak izlencesinin bir benzeri. Bunları kullanabiliyorsunuz Apple kimliği olmadan.
Font izlencesi.
Bunu da evet, geçiş yardımcısı da Windows'taki dosya geçmişine benzer.
Geçiş yardımcısı.
Mesela ayarları, uygulamaları bu Mac'ten Windows PC'ye ya da Mac'teki başka bir Mac'e, iPhone'a falan aktarabilmek için sanırım.
Görüntü yakalama.
Bunu geçiyorum.
Grafik çizer.
Bunları kullanılır ama bunlar pek erişilebilir gelmedi.
İpuçları.
İpuçlarını kullanabiliyoruz. Mesela Mac'le ilgili öğrenmek istediğimiz bir şey varsa bunu ipuçları uygulamasından kullanabiliyoruz.
Kestirmeler.
Kestirmeleri de çok rahat kullanabiliyoruz. Ama sadece Apple hesabımızı girmediğimiz için mesela iCloud eş zamanlamasını kullanmıyor. Böylece diğer Mac'imiz ya da diğer Mac'imizle eşlenmiyor.
Konsol.
Bunlar farklı şeyler. İleride değineceğim bunlara.
Mission Control.
Mission Control zaten bildiğimiz kullanabiliyoruz.
Ön izleme.
Ön izleme. Mesela bu PDF'leri falan çok rahat açabildiğimiz, doldurabildiğimiz bir şey. Görüntü açma ve PDF açma, belge açma uygulaması.
QuickTime Player.
QuickTime Player Mac'in video oynatıcısı gibi. Yani basit düzeyde hazırlanmış bir uygulama. Evet, videolarınızı açabiliyor mu? Açıyor ama açamadığı video türler de var.
Sayısal renk ölçer. Sensei çizgi moda ayarları.
Bunu da geçiyorum.
Sistem bilgileri.
Sistem, yani Mac'inizle ilgili sistem bilgileri oluşturabiliyor.
Sözlük.
Sözlük, mesela arkadaş sözlük, Türkçe çeviri sözlük, Wikipedia, bu gibi kaynaklardan aradığınız sözcüklere erişebiliyorsunuz.
Terminal.
Terminal,
Semih Akbulut, engelsiz Macintosh, bildirim.
Bu terminalde işte yani Windows'taki CMD'ye benzer komutlarla bilgisayarı yönetebiliyorsunuz ya da bilgisayardaki bazı işlemleri, mesela kesme, kopyalama gibi işlemleri komutla da, komut girerek de yapabiliyorsunuz. Mesela örneğini vereyim. Windows diyorum, Mac için macOS'i başlatabilen bir yükleyiciyi USB'ye oluşturmak için bu terminali kullanabiliyoruz. Bunun gibi.
Text edit.
TextEdit'te güzel bir not uygulaması. Bunu da Apple kimliği girmeden çok rahat notlarda kullanıyorsunuz ama Apple kimliğinizi girseniz bunu TextEdit iCloud'a kaydedecek. Aynı zamanda başkasıyla da paylaşabiliyorsunuz. Bunlar gibi.
Time Machine.
Bu TextEdit'le girmezseniz, Apple kimliğinizi girmezseniz TextEdit'te yazılan belgeler Mac'te kalıyor.
Tek Time Machine.
Time Machine'de Mac'in yedekleme sistemi. Bu da rahat Mac'inizdeki dosyaları, uygulamaları vesaire ayarları yedekliyor.
VoiceOver izlencesi.
VoiceOver izlencesi de bildiğimiz VoiceOver'ın ayarları bu şekil.
Yapışkan notlar. Yazıcı merkezi.
Yazıcı merkezi falan filan.
Yazıcı merkezi. Finder.
Yani bunu, evet, bu kadar uygulamaları gösterdim size. Yeter mi? Evet. Avantajları var ama dezavantajları da var. 1. Mesela Mac'teki handoff uygulama özelliğini kullanamıyorsunuz. 2. Buradaki uygulamalar Apple kimliği girmeden Mac'in uygulamaları yani birçok konuda yetersiz. Mesela IINA isminde bir uygulama var. Hariç bir uygulama. Bununla videoları açtığınız zaman istediğiniz videoyu açabiliyor. Hatta QuickTime'ın açamadığı videoları bile açabiliyor. Bir de FaceTime görüşmelerini yapamazsınız. Başkalarıyla FaceTime görüşmeleri yapamazsınız. Ya da Apple kimliğini girmediğiniz zaman evrensel pano özelliğini kullanamazsınız. Yani Mac'teki kopyaladığınız metni iPhone'a yapıştıramazsınız. Bir de Apple kimliği Mac'e girmediğiniz zaman iPhone'daki aramalara Mac üzerinden cevap veremezsiniz. Yani bu ekosistemden mahrum kalırsınız. Başka bir diğer şey de AirDrop özelliğini tam olarak kullanamazsınız. Mesela Apple kimliğiniz girildiği zaman burada atıyorum benim MacBook Air'imi hiç şey olmadan bulacak. Çünkü kendi cihazlarım arasında kullanacağım için. Mesela uygulamalarda iCloud eş zamanlamasını kullanamazsınız. Neden? iCloud hesabınızı girmediniz. Daha birçok nice şeyleri kullanamazsınız uygulamalarınızda. Mesela bunları yani bu Apple kimliğimi olmadığı sürece bunları mesela mesajları kullanamazsınız. iPhone'daki mesajları Mac üzerinden takip edemezsiniz. Mesela evrensel denetim özelliğini kullanarak Mac'inizin imlecini iPad'inize yanaştıramazsınız. Ve Safari'deki yer işaretlerini iPhone'da kullanamazsınız. Çünkü Apple kimliğiniz girilmemiş. Bir diğer başka ne var? Bir de şu açıdan bakalım arkadaşlar. Ama burada hariç uygulamalar kursanız bile sorunu tamamen çözmeyecektir. Mesela TeamTalk, mesela INA, çeşitli müzik oynatıcılar indirebilirsiniz. Mesela Office, bunları indirebilirsiniz. Hatta şu da var. Pages, Numbers, Keynote da Apple kimliğiyle beraber geliyor arkadaşlar. Ama şunu denediğim zaman oluyor. Ben Mac'imden, önceki öbür Mac'imden, iMac'ten MacBook Air'e, MacBook Air'in Apple kimliği girilmedi demiştim ya. Buradan iPad'den MacBook, iPad diyorum, iMac'ten MacBook Air'e kopyaladığım Pages, Numbers ve Keynote uygulamalarını Apple kimliği olmadan açabiliyor mesela, kendi uygulaması olduğu için. Ama başka indirdiğim uygulamalara erişemiyorum. Mesela WhatsApp gibi böyle gündelik kullanım uygulamalarını kullanamazsınız. Zaten iPhone'a hiç girmiyorum. Yani iPhone'da Apple kimliği olmadan mümkün değil, yapamazsınız zaten. Yani iPhone Mac'e göre tamamen kapalı bir kutu. Mac en azından Apple kimliği girmeseniz bile, ya aman ya ben FaceTime falan kullanmayacağım deseniz bile burada ne yapıyorsunuz?
Burada hariç yerden uygulama kurabiliyorsunuz ama şöyle bir şey var. İster istemez firmalar sizi bir şekilde mecbur edebiliyor. Yani kendi hizmetlerinden yararlandırmak için Apple kimliği aldırmaya ve bu Apple kimliği aldıktan sonra bunu Mac'lerinize yüklemenize mecbur kılıyor arkadaşlar. Çünkü onları yüklemezseniz o özelliklerden yararlanamazsınız. Bir de süreklilik, Apple kimliğinizi girmediğiniz zaman süreklilik
2 bildirim. Engelsiz Macintosh. 2 bildirim.
özelliğini Apple kimliği girilmeyen bir aygıtta kullanamazsınız. Mesela nedir bunlar? Bunlardan bir tanesi de iPhone yansıtma. Mac olmadan kullanamazsınız. Pardon, Apple kimliği olmadan. iPhone'u Mac'in web kamerası olarak bağlamak. Bunu da Apple kimliği olmadan kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Ben lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Video bu kadar. Sizi de çok sıkmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Sağlıklı, mutlu, hoşça kalın.